Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela hocanız. EBOB EKOK'la devam ediyoruz T Y T Matematiğe. Önceki videolarımı da izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Güzel şeylerden bahsettim. Şimdiye kadarki videolarımı mutlaka izleyin. Şimdi biz EBOB ne demek, EKOK ne demek? Önce bunun bir tanımını görelim. EBOB, EBOB <laughs> en büyük ortak bölen. Ortak bölenlerin en büyüğü. Tamam mı? Bakın burada söylemiş. En büyük ortak bölen EBOB'tur. Örneğin diyor sekiz ile yirminin ortak bölenleri bir, iki, dört. Ortak bölenleri bir, iki, dört. Fakat en büyüğü kim? dört. Örneğin size on ile yirmiyi verdik. Bu iki sayının ortak bölenlerini düşüneceksiniz. Ortak bölenler bir, iki, dört yok, beş değil mi? Başka on. Bu ortak bölenler arasındaki en büyük kim? on. Demek ki ortak bölenlerin en büyüğü EBOB'u verecek size. Peki en küçük ortak kat ne demek? En küçük ortak kat. Peki sayıların hepsine bölünebilen en küçük pozitif tam sayı ve bunların katı olsun istiyorum. Örneğin altı ve sekizin ortak katları bakın. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki. Ama en küçük ortak kat kim? Bakın yirmi dört. Tabii bunları böyle tek tek yazarak bulmayacağız. Bunların yöntemleri var. sekizinci sınıfta gördünüz siz ama yine de ben göstereceğim burada bir kere. Şimdi on iki ve neyin? otuz ikinin en büyük ortak böleni ve en küçük katını hemencecik bulalım. on iki ve otuz iki. Şimdi önce EBOB'u bulalım, tamam mı? ikiye bölüyorum. Eğer her iki sayım da bölünüyorsa ben bunu daire içine aldım. Böldüm altı, böldüm on altı. Tekrar ikiye bölünüyor. Böldüm üç, böldüm sekiz. Artık tekrar aynı şeylere bölünemiyor. O zaman devam edeceğim bunları bölmeye. Bu bire ulaştığında duracağım. Bu sekiz. Peki şimdi ikiye bölelim. dört, ikiye böldüm. iki, ikiye böldüm. bir. Peki daire içine aldıklarımın çarpımı bana neyi verecek? EBOB'u verecek. Daire içine aldıklarım EBOB, EBOB on ikiye otuz iki ne geldi? dört. iki çarpı ikiden dört. Peki EKOK ne geldi? EKOK on ikiye otuz ikiye. Sağ taraftaki sayıların hepsinin çarpımıdır. O zaman şimdi burada ne gelecek? iki çarpı iki çarpı üç çarpı bakın iki üzeri kaç? bir, iki, üç, dört, beş çarpı üç. Yani otuz iki çarpı üç, altı, doksan altı. Ekokları doksan altı, EBOB'ları da dört geldi. Peki bu tanım oldu aslında birazcık da nasıl uyguladığımızı gösterdim. Bunu isterseniz siz yapın arkadaşlar. Yani video uzamasın. üç tane bile olsa sorun yok. Bir de göstereyim. otuz altı, elli dört ve yüz sekiz.
Yine EBOB için en büyük ortak böleni araştırıyorsanız bölerken ortak böldüklerinizi daire içine alın. ikiye böldüm. Bakın unutmayın yani bunu. Sonra kaçırıyorsunuz. ikiye böldüğüm anda bakın on sekiz, yirmi yedi, elli dört. Ondan sonrasını siz yapın arkadaşlar. Daire içine ala ala EBOB'u bulun. Ekok içinde sağ taraftaki sayıların çarpımı olacak. Peki geçtim. üç sayının EBOB'u istendiğinde sayıların üçünü de aynı anda bölenleri alıp çarpıyoruz. Yani burada e, sorun yok diyor. iki tane de olsa, üç tane de olsa yine sağ tarafta ortak olanları daire içine alıyorsunuz ve yine çarpıyorsunuz arkadaşlar. Peki hemen bunu yapalım. Ben biraz videolarımı arkadaşlar kısa tutmaya çalışıyorum. Yani sıkılmayın diye uzatmayayım. Yani bir saat boyunca ben ne anlatacağım size burada? E, verimli olmuyor bence. O kadar uzun video izlememeye çalışın arkadaşlar. Nacizane tavsiyem. Şimdi aşağıdaki üçgenler içinde bulunan sayılar ile o üçgenin köşelerinde bulunan sayıların arasında bir ilişki varmış. E tabii konumuz EBOB EKOK değil mi? Yani konudan da kopya çekelim. Konudan kopya çekelim. Sonra ilişkiyi bulmaya çalışalım. yirmi dört, on iki, on sekiz, on beş, otuz, kırk. Hmm. Bak altı koymuş, buraya beş koymuş, buraya on iki koymuş. Sanki bunlar ne yapmış? Ortak bölenler bulmuş değil mi? Hatta ve hatta en büyük ortak böleni bulmuş bak. otuz altı, altmış, yetmiş iki. Demek ki ben ne yapacağım şimdi? Burada doksanın, yüz sekizin ve yüz kırk dördün en büyük ortak bölenini bulacağım. Ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. Herkes ikiye bölündüğü için daire içine aldım. elli dört, yetmiş iki. ikiye bölünmüyor. Bu bölünmedi. O zaman bu kaldı. Daire içine almadık. Burası yirmi yedi. Burası otuz altı. ikiye tekrar bölünmüyor ama herkes neye bölünüyor? üçe bölünüyor. Daire içine alalım. on beş, dokuz, on iki. Peki başka var mı? üçe tekrar bölünüyorum. beş, üç, dört. Bakın beş, üç, dört zaten aralarında asılı olduğu için artık tekrar ortak bir bölenleri yok. O zaman ben sağ tarafta daire içine aldığım sayıları çarpacağım. iki çarpı üç çarpı üç, üç kere üç dokuz, on sekiz. Demek ki burada x yerine yazılacak olan sayı arkadaşlar. Peki geçtim. Geçtim. Peki burada ne diyor? Bakalım hemen. Pozitif A ve B tam sayılarının yeni nesil sayısı. Yeni nesil sizler yani arkadaşlar. Artık ben de yaşlandım. Kendimi yaşlı olarak görüyorum resmen. Buna göre altmış sayısı ile aşağıdaki sayılardan hangisi yeni nesil sayısı on ikidir. Şimdi adam diyor ki size e, önce diyor ekoklarını bul diyor. Yukarıya yaz. Ekoklarını bul. Yukarıya yaz. Aşağıya da eboklarını bul.
Örneğin altmışla bir şey, altmışla bir şey. Bu ne olacak diyor. A koyalım buraya da. Tek tek burada deneyeceksiniz aslında arkadaşlar. Sonuçta on iki çıksın istiyorum. Peki. Şimdi örneğin yirmi koyarsak. Buraya yirmi koyarsak arkadaşlar. Ekok altmış ve yirmi ne gelecek? altmış gelecek. EBOB'ları ne gelecek? yirmi. Bunların üç olmadı. otuz yazalım. Buraya otuz yazsak. E, ekokları yani en küçük ortak katları zaten altmış. Bölü EBOB'ları otuz. Bu da olmadı. Peki kırk yazsam altmış ve kırk yazacağım. Şöyle bir temizlesem güzel olacak gibi. altmış ve kırkı deneyeceğim şimdi. Tabii uzatmamaya çalışıyorum ama soru uzun yani tek tek denememiz gerekiyor mecburen. Şimdi altmış ve kırk yazarsak ekokları ne gelecek? altı, on iki, yüz yirmi değil mi? Bölü. E, bunların EBOB'u yani en büyük ortak bölenleri ne gelecek? on gelecek değil mi? Yok, yirmi. Aynen yirmiye bölünüyor. Bakın buradan ne geldi? Olmadı. on iki gelmedi. seksen sanki olacak gibi. Buraya seksen yazdığımda seksen ve altmışın en küçük ortak katı ne? Bu sefer iki yüz kırk. seksen ve altmışın en büyük ortak böleni ne? yirmi mi? O zaman buradan sadeleştirin. on iki doğru cevabınız D seçeneği. Peki. Geçtim. Şimdi burada bir pürüz var arkadaşlar. Bundan bir bahsedelim. E, kalkıp size böyle bir soru sorduğunda siz bu sayıyı bulmaya çalışmayın. Yani iki üzeri üç sekiz çarpı dokuz çarpı beş bu yanlış olan yol. Tamam, bunu yapmayın. Şöyle söyleyeceksiniz. Ekok için, tamam, ekok için şunu söyleyeceğiz. Üssü ne olacak? Büyük olan. Üssü büyük olan alınır. Peki. EBOB için aynı mantıkla üssü küçük olan. Peki. Şimdi eğer bu ne zaman geçerli? İkisinde de ortak varsa. Peki e- ekok için bakıyorum. Bakın iki üzeri üç, iki üzeri iki. E, büyük olanı al diyor adam. O zaman iki üzeri üç aldım. Peki çarpı. Ortak olan üçler var. Yine büyük olanı alıyorum. Üssü büyük olan üç üzeri iki. Peki bakın burada beş var. Diğer tarafta yok. Sorun değil. Bu bir kat olduğu için beşi de almak zorundasınız. Bakın bu kural ne için geçerli? İki tarafta da aynı olan sayı varsa o zaman geçerli. Yoksa direkt onu yazacaksın zaten. beş direkt yazacağım. yediyi de direkt yazacağım. Çünkü bu bir kat zaten. Değil mi? Bölü. Şimdi aşağıda ne var? E, bu sefer EBOB'u bulacağım. Küçük olan iki üzeri iki çarpı üç çarpı EBOB'da yok. İki tarafta beş yoksa almayacağım. O zaman buradan sadeleştireceksiniz arkadaşlar. Bunları sadeleştirdim iki. Bunları sadeleştirdim üç. Evet, iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi ne geliyor? iki kere üç altı kere beş otuz. otuz çarpı yediden iki yüz on doğru cevap arkadaşlar. Peki. Geçtim.
EBOB için bakın çok önemli aslında bu yani. Pratik sağlıyor sizin için. EBOB için ortak bölenlerin üssü küçük olanı, EKOK için ortak tabanların, tamam mı? Üssü büyük olanlarını ve ortak olmayanları direkt alıp koyacaksın. Tamam mı? Ortak olmasa bile EKOK'ta alıyorsun. Peki. Bu da güzel bir soru. Bakalım hemen. Şimdi A, B, C birbirinden farklı asal sayılar. Tamam mı? A, B, C asal sayılar. M, N, K birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Peki ekokları bunlarmış diyor. Peki ekok neydi? Ekok üssü, değil mi? Üssü büyük olan. Bu neydi? Ortak olanlardan. Peki bakıyorum. Mesela A ve B'de. Bakın burada A'lar. Kimi almışım ben? M'yi almışım. Peki ben M'yi almışsam demek ki M N'den büyük. Değil mi? Ben buradan bunu düşüneceğim. Peki buradan B üzeri N'yi almışım. B üzeri N'yi aldıysam demek ki N K'dan büyük. Peki C zaten ortak. M, N, K, M, N, K nerede oldu? M büyük, N büyük, K doğru cevap A seçeneği. Buna göre diyor EBOB A, B ve EBOB C, F işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi asal çarpanlarına ayrılmış. Peki ben burada hani A'yı, B'yi, C'yi hepsini tek tek bulmama gerek yok aslında. Hani kısa yolunu görmemiz gerekiyor. Şimdi EBOB A ve B. Bakıyorum A ve B en üstteler. E ben A'yı ve B'yi ortak kime bölmüşüm onu düşüneceğim. E bakalım burada iki var. Burada da iki var. Değil mi? Bakıyorum üç, üç, beş, iki, iki, beş. Bakın beş de ortakmış. O zaman her ikisine de ortak olarak bölünebilen kim oldu? iki ve beş yani on. Değil mi? iki kere beş on. Peki EBOB C F. E bakıyorum şimdi C ve F nereden başlıyor? Bakın C şuradan. Aslında ben C'yi şöyle düşünürsem yani A kısmını hiç görmezsem. F'ye de buradan bakarsam. Tabii tekrar söylüyorum yani uzun uzun hepsini tek tek bulabilirsiniz ama bu daha kısa. EBOB C ve F. Peki F iki, beş, on bir, C üç, üç, beş. Bakın beş yine ortakmış değil mi? Başka da ortak yok. O zaman buradaki EBOB ne oldu? beş oldu. Bu ikisini topla diyor. on beş doğru cevap arkadaşlar. Peki. A eksi B farkı kaçtır? Şimdi A ve B pozitif tam sayılar. Burası çok önemli. İkisinin de pozitif ve tam sayı olduğunu söylemiş. Tamam. üç tane A, beş tane B'ye eşitmiş. EBOB'ları ve ekoklarının toplamı kırk sekizmiş. O zaman şöyle düşünelim. üç A eşittir beş B ise ben buradan A'nın ne olduğunu düşüneceğim. A buradan ne gelecek? beşin bir katı bir şey değil mi? B de buradan üçün bir katı bir şey olacak. Peki A ve B'nin EBOB'ları buradan ne geldi bakın? beş K ve üç K ne gelecek? EBOB'ları beş K ve üç K'nın EBOB'u. İsterseniz zorlanıyorsanız hemen bir köşede yapabilirsiniz. beş K ve üç K'nın zaten görünüyor da K'ya bölün bakın. İkisi de bölündüğü için burada beş kaldı. Burada da üç kaldı. K EBOB. Peki artı ekok A ve B. E, ekok için devam ederim. beş, bir, üç, bir.
üçe böldük, üçe böldük pardon. bir. Aynen. K üç, beş. O zaman burada ekok ne geldi? Bakın ekok sağ taraftaki sayıların hepsinin çarpımı. Bunların çarpımı on beş K. O zaman on beş K ile toplayacağım. kırk sekiz. Burada yanlış söyledik, üç olacak. E, toplayın bunları. on altı K eşittir kırk sekiz ise K buradan üç geldi. Peki K'yı bulduk. K neydi peki? E burada ben K yerine üçü koyduğumda zaten A sayım bakın beş K'ydı. Yani on beş oldu. B sayım da ne oldu? Buraya üç yazdığımda dokuz oldu. İkisi arasındaki neyi istiyor? Farkı istiyor. O zaman on beş eksi dokuzdan ne gelecek buradan arkadaşlar? on beşten dokuz çıkarsa altı. Doğru cevap D seçeneği. Peki geçtim. Şimdi burada ne diyor bakalım. Olduğuna göre X, Y, Z'nin toplamını alabileceği değerlerden iki yüze en yakın olanı kaçtır? Şimdi ben öyle bir şey seçeceğim ki arkadaşlar ikinin, üçün ve beşin katı. Bakın iki x eşittir üç y eşittir beş z. Mesela eşittir diyelim. ikinin, üçün, beşi. En küçük katı ne? iki kere üç, altı kere beş, otuz k dersem. Peki ben burada, ben burada x yerine bakın ne diyeceğim? on beş k. Y yerine ne diyeceğim? on k değil mi? otuzu vermeye çalışıyorum. Burada da altı K. X, Y, Z toplamı bakın. Bunların toplamı şimdi diyor. on beş K, on K ve altı K'yı topladığımda ne, ne olacak? yirmi, değil mi? yirmi beş, otuz bir K. Ben otuz bir K'yım. Toplamlarım otuz bir K. iki yüze en yakın olanını istiyorum. Peki K yerine değer vereceksiniz. Yani iki versem zaten iki yüze çok uzaktayım. üç versem, sonra dört versem, üç kere bir üç, doksan üç. dört versem dört, yüz yirmi dört. beş versem beş, yüz altmış beş. Bakın yaklaşıyorum. altı versem altı, altı, on iki, on sekiz, yüz seksen altı. En yakını yüz seksen altı oldu. Peki mesela yedi versem, yedi versem yedi çarpı otuz bir, yedi, on dört, yirmi bir, iki yüz on yedi. Bakın iki yüze yüz seksen altı mı daha yakın? iki yüz on yedi mi? Diyelim ki şıklarda olsaydı. iki yüz on yedi dedik. Burada ne yazdık? iki yüz on yedi. Hangisi daha yakın? Bakın bu on yedi yakınlıkta. Bu kaç? on dört. O zaman şıklarda olursa dikkat edelim. Yine yüz seksen altı doğru cevap olacak. Peki geçtim. Şimdi bu güzel bir soru arkadaşlar. Yıldızlayalım. Ekok A ve B ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi ben A ve B'nin ekokunu arıyorsam hemen yazarım şuraya. on faktöriyel eksi dokuz faktöriyel. Bunu bir düzenleyelim. Bakın dokuz faktöriyel parantezine alabilirim. Faktöriyelle ilgili sorular çözmüştüm. E, bakabilirsiniz. Şimdi burada on eksi ne gelecek buradan? bir. Peki yani dokuz faktöriyel çarpı dokuz geldi. Bu A sayısı. A sayısını buldunuz. Peki A sayısı şu anda buysa ben bir de ne yapacağım? B'yi de bu şekilde düzenleyeceğim. B'yi de düzenleyelim.
Şimdi B eşittir dokuz faktöriyel artı sekiz faktöriyel. Alabileceğim en büyük ortak çarpanı alayım. sekiz faktöriyel. Burada kaldı dokuz artı bir. Peki B dediğim şey ne geldi? sekiz faktöriyel çarpı on. Yani hemen burayı alalım. Şöyle. Şimdi benim A ve B sayılarım artık ortada. Ben şimdi bunları ne yapacağım? Gideceğim. E, çarpanlarına ayıracağım. dokuz faktöriyel çarpı dokuz ve sekiz faktöriyel çarpı on. Alabileceğim ortak çarpanları düşüneceğim. Bakın dokuz faktöriyel ve sekiz faktöriyel. İkisinde de olan kim var? sekiz faktöriyel. O zaman aslında bu soru ekok değil de faktöriyel sorusu olmuş. sekiz faktöriyel kısmını aldık bakın. Dikkat edelim. Aslında dokuz faktöriyel ne demek ki? Bakın dikkat et. dokuz faktöriyel dokuz çarpı sekiz faktöriyel. Sen sekiz faktöriyelini buraya yazdığın anda buraya sadece dokuz kaldı. Yanında da dokuz vardı. Peki sekiz faktöriyelimi aldım. on kaldı. E şimdi bakın burası dokuz çarpı dokuz, burası on. E ben artık ne yapacağım? ona böleceğim. Burada bir kaldı. dokuz çarpı dokuz. Ve sonra burada tabii seksen bire bölerim. Direkt bire ulaşırım. Tabii dikkat edelim. Sağ taraf normalde asal çarpan olmak zorunda. Biz hızlı olsun diye böyle yapıyoruz. Şimdi o zaman ne oldu? Sağ taraftakilerin çarpımı. Hemen şurada boyayayım. Bakın sekiz faktöriyel on çarpı seksen bir. O zaman bunları yazalım. Benim elimde şöyle bir şey var. Neydi? sekiz faktöriyel çarpı on çarpı dokuz çarpı dokuz. seksen biri böyle yazabilirim. Hangisi oluyor arkadaşlar? Bakın bu değil. Değil mi? Bu da değil. Değil mi? Peki dokuz çarpı dokuz faktöriyel de değil. Bakın bunları düzenleyin aslında. Siz şöyle görebilirsiniz. Bakın sekiz faktöriyel dokuz ve on. Bunları yan yana yazayım bakın. Burada on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyeli yan yana yazdığım anda kimler kaldı? Bakın sekiz faktöriyeli kullandık. Şunun farklı rengini kullanalım. sekiz faktöriyeli kullandım. onu aldım. dokuzu aldım. Yanında sadece bir tane dokuz kaldı. O zaman yanına da dokuz koyacağım. Hangisi oldu bu arkadaşlar? Bakın bu zaten on faktöriyel demek. on faktöriyel çarpı dokuz. Yani Denizli gerçekten güzel bir soru. Yıldızımızı attık. Peki geçtim. Şimdi bunu da geçeyim. Bunu da geçeyim arkadaşlar. Başka bir tane çözeyim. Şunu yapalım. Şimdi iki basamaklı A B doğal sayısının bir fazlası üç ile bir, bir eksiği yedi ile tam bölünmektedir. A artı B en az kaçtır? Şimdi iki basamaklı bir A B sayım var. Bir fazlası üç ile tam bölünüyormuş. Bir eksiği A B'nin bir eksiği yedi ile tam bölünüyormuş. yedi T diyeceğim, dikkat et. Peki şimdi Ben burada A B'yi çekeyim. A B yalnız kalsın yani. İki taraftan da çekelim. A B eşittir üç K eksi bir. A B eşittir yedi T artı bir. Peki bu A B'ler aynı. A B eşittir üç K eksi bir. O da eşittir yedi T artı bir. Peki. Şimdi ben şöyle bir şey düşüneceğim. yedi T'yi yalnız bırakalım. A B her tarafa yani eksi bir ekleyelim. Eksi bir ekleyelim. üç K eksi iki eşittir yedi T. Bakın sonuçta en azından ben şu an yedinin katını buldum. Peki ben şunu düşüneceğim şimdi. yedinin katını yarattım ama üçün katı yaratılmadı. O zaman yedinin katları bozulmadan üçün de bir katı bir şey yaratılsın. Buraya ben mesela yedi eklersem veya yedi çıkartırsam düşüneceğim. yedi T eksi yedi dersem eşittir üç K eksi iki eksi yediden eksi dokuz geldi. Bakın burası da kat oldu. A, B eksi ne gelecek burası? yedi çıkartmıştım. sekiz oldu. O zaman burası. Bakın bu üçün katı, bu da yedinin bir katı oldu. Değil mi? O zaman benim sayım, A B sayım, tamam mı? Şurayı kırmızıyla alalım. A B eksi sekiz şu an hem üçün katı hem de yedinin bir katı sayısı oldu. Peki şöyle düşünelim. A B eksi sekiz eşittir üçün bakın K eksi üç yani bir katı, aynı zamanda yedinin bir katı. T eksi bir. E, hem üçün hem yedinin katı kim arkadaşlar? O zaman düşüneceksiniz. A B eksi sekiz üçün ve yedinin katı yirmi birdir arkadaşlar. En küçüğünü alalım. Peki A B şu an buradan ne geldi? yirmi sekiz. E peki A artı B ne geldi şu an burada? A artı B sekiz artı ikiden on. Değil mi? on. Ama şıklar sıkıntılı. Diğerleri de olabilir. O zaman ben şimdi hem üçün hem de yedinin katlarından yirmi biri değil de, değil mi? yirmi biri değil de kırk ikiyi alsam A B eksi sekiz eşittir kırk iki dersem A B eşittir elli. Peki A artı B ne geldi buradan? beş. Demek ki en az ne oldum ben? beş oldum. Gerçekten de çok güzel bir soru arkadaşlar. Peki geçtim. Buna da bakalım. Şimdi ne diyor bize? Bu da son soru olsun. birden dört yüze kadar numaralandırılmış dört yüz birim kareden oluşan aşağıdaki tabloda bazı kareler boyanacakmış. Numarası üçün katı olan kareler maviye, dördün katı olan kareler sarıya, sekizin katı olan kareler kırmızıya. Tamam. üçün katı eşittir. Ne diyor? Mavi. Zaten ben de mavi yazıyorum. dördün katı, değil mi? dördün katı sarıya, sonra sekizin katı eşittir kırmızı.
Peki. Bir karenin yeşil olması için o kare yalnızca mavi ve sarıya boyanacakmış. Yeşil olması için mavi ve sarı. E peki ne demek bu? üçün ve dördün katı demek. Bu yeşil oldu. Peki buna göre yeşil renkte kaç tane kırmızı şey varmış? Birim kare varmış. Şimdi şunu söyleyeceğiz. üçün ve dördün katı olsun ama üçün, dördün, sekizin katı olmasın. Değil mi? üçün, dördün, sekizin katı olsun çünkü yirmi dördün katı oldu. Peki üçün katı kaç tane sayı var? Onları bulacağım önce. üçün ve dördün katı. Yani ne demek? on ikinin katı. on ikinin kaç katı var arkadaşlar? Şimdi buradan on iki, yirmi dört, nokta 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 dört yüze kadar kaç tane var? E şöyle yapayım. dört yüzün içinde kaç tane on iki varsa o kadar on ikinin katı var arkadaşlar. dört yüzün içinde kaç tane on iki var? üç kere otuz altı, kırk, otuz altı. Peki. Kalan önemli değil. otuz üç tane var sonuçta. Demek ki otuz üç tane hem üçün hem dördün katı var. Peki şunu düşüneceğiz şimdi. on ikinin katı otuz üç tane var. Sıkıntı şu. Hem üçün hem dördün hem de sekizin katı. Yani yirmi dördün kaç tane var? Şimdi ben o zaman dört yüzü bir de yirmi dörde böleyim. Kaç kere var? Bir kere değil mi? yirmi dört çıkarttım altı. Burada kaldı. yüz altmışta kaç kere var? yüz altmış dört, beş kere desem yirmi, yüz yirmi olmadı. altı kere desem altı kere dört yirmi dört, elde var iki, on iki, on dört, yüz kırk dört oluyor herhalde. altı, on altı. Kalan önemli değil bizim için. Tamam mı? Aynen, kalan önemli değil. Peki on altı tane ne var şu anda? üçün, dördün ve sekizin. E peki ben ne istemiyorum? Ben mavi ve sarı olsun ama mavi, sarı, kırmızı olmasın istiyorum. O zaman ben buradaki otuz üçten buradaki on altıyı çıkartmam gerekiyor. O otuz altı nereden çıktı? otuz üçten on altıyı çıkartırsam ne gelecek? yedi, on yedi doğru cevap arkadaşlar. Peki. Güzel bir soruymuş bu da. EBOB, EKOK ikinci video soru çözüm videosuydu arkadaşlar. Birinciye de tekrar bakabilirsiniz dediğim gibi. T Y T Matematiğe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.